Merhabalar, burası İzmir. Başladık bakalım. Sıkı tutun. Şimdi ulaştık sahile. Canım teyze kızım Elif'imle, kızımla.
Merhaba.
Bakalım nerelere gidebileceğiz. Sırt çantamız belimizde. Yiyecek bir şeyler alıp sürprizle bir yerlere gideceğiz.
Karşıya geçelim mi?
Karşıya geçelim. Hadi. Burada sahilde bir şey gördük. Yani tam olarak ne olduğunu hemen hemen aynı. İstiklal gibi olamasa da bir Bakırköy sahil çarşısı gibi.
Fotoğraf mı çekeyim ben?
Video aşkı.
Burası ışıldı. Gidelim biz, geliyor anne.
Şimdi bize üç tane, şu Elif şunları göstersen avucuna koy. Bize üç tane beşlik verdi. Bir poğaça aldık kızıma. Bir tane de bu verdi. Dedim ya üç lira verip bir de poğaça elli liraya mı aldılar dedim. yirmi üç lira, yirmi yedi liraya mı poğaça dedim. Sonra baktım bunlar beşlikmiş. İlk defa görüyorum. Siz de görün. Bu tarafı nasılmış? Aa, güzelmiş.
Ne taraftan gidelim?
Çıkmıyoruz zaten biz.
Arap oldum anne, Arap.
<laughs>
Arap. Ya ben de çekeceğim.
bin dokuz yüz otuzlardan kalan arabaları. Şimdi İzmir'in hayvanat bahçesine geldik. Bakalım. Devam ediyoruz.
Ne yaptı?
Değil mi? Çok beğendim. Şimdi nereye, ne tarafa doğru gidiyoruz?
Şimdi şuradan döneceğiz. Muhtemelen ilk önce şeyleri göreceğiz. Aslanı göreceğiz. Ama çok uzak kalıyor.
Tamam.
Yakın olsa böyle daha böyle ne bileyim. <laughs> Evet.
Şöyle bizi de çekelim. Buraları edit yaparım.
Tamam.
Kızım el salla. Biraz yoruldu.
Aslanları oynatıyorlar, bir şey yapıyorlar. Görünmez buradan.
Hira yasak kızım, oralara gitmek yasak.
Seni yer bak gel.
Su var ya, suyun üstünden de atlamaz herhalde.
Atlar.
Bunun işi belli olmaz.
Beni ye. Gel beni ye. Aslan gel beni ye.
Yani böyle kürklü aslan var.
Uyuyordur o zaman.
Dur bir taş atalım.
<laughs>
<laughs>
Ecelimize susadık.
Lan baksana.
<laughs> Aslan bakar mısın? <laughs>
Yemin ederim Erey.
Kaplan Bey.
Patileri çok güzel. Bir taş daha atayım.
Vallahi bir taş daha atsan gelir. Kan canımızı seviyoruz yani.
<laughs> Çekilir ama.
Burası mükemmelmiş. Buradaki hayvanların genelliği sürüngen. Sürüngen türler. Üstü, üstümüze atlamaz herhalde. Kapalı alanlar.
Ay kuşlar da var.
Şu yeşilliklerin güzelliğine bak ya. Camlar bayağı temizmiş.
Timsaha bak.
Timsah mı?
Hareket ediyor. Bak gitti anneciğim.
Yiyorlar bunu mu biliyor musun?
Ha?
Başka ülkelerde bunu yiyorlar.
Timsah evet ya.
Çaresizlikten mi bilemedim.
Ben ısırayım mı bunu? Isırayım.
Seslere bak ya, böyle bir ses olamaz. Biz geldik mi sustunuz?
Aa, evet. Ben kırmızıyı sevdim. Lan nerede?
Bak burada.
Ay yılan buradaymış.
Nerede? Ben göremiyorum.
Ay.
Ay çok güzelmiş.
Bir tanesi de o tahtanın içine saklanmış.
Çok güzelmiş içi.
Duvar değil mi? İçi ayna yansıma yapıyor.
Evet evet.
İnşallah bizi görmüyordur.
<laughs> Şuna bak şuna bak.
Dur. Aa, buradan tanıdık geldi. Su yılanı mı lan bunlar? Banyo mu yapıyor ne?
Lan evet banyo yapıyor.
İki tane kız.
Hem de iki tane. Bakın iyi.
Aa, bu şey değil mi ya bazı tanıdıklarımız? <laughs> O neydi kız?
Ay renkleri çok güzel. Ay renklere bak.
Gözleri de çekti.
Bunlar sevgili belli. Kız o ne?
Öbürünün kafası nerede?
Subhanallah.
Ha şurada.
İnanamıyorum ya. Hey aşkım korkarsan çıkalım.
Gel bak ne var.
Tamam.
Bak ne var anne gel.
Ay nasıl bakıyor?
Boşuna demiyorlar cama vurmayın.
Az önceki yılan Hint kaplan pitonu. Ay Hindistan, yani Hindistan'da böyle, o yüzden çocuk Hindistan'daki çocukları, insanları bir kere de yutabilen.
Tek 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 tek.
Ay.
Yok.
Başlıyor. Bak buraya kadar böyle bir şey yok ya. Bir değil değil mi? Alttakinin kafası gariban nerede? Öldürdü mü? Ne yaptın? <laughs> Poliseri.
Bu insanı öldürür.
Rebeni.
Anne bu insanı öldürür.
Saynenge.
Anne bu insanı.
Ay bu da kendini yeniliyormuş. Bu bayağı yaşlı belli. Uyuyor mu? Ne yapıyor? Kız kafasına bak.
Pardon.
Ay. Maşallah diyemiyorum. Sürüne bereket olmasın.
Anne gel. Gel bak burada da var. Arkadaşlar bu beyaz yılan.
Zararsız.
Teşekkür ederiz. Şimdi bize başka yılanları sunabilirsin. Sunucumuz iş başında.
Bu kendini soyuyor.
Tamam. Derisini yeniliyor. Evet güzellik. Devam et.
Burada da var.
Aa, bunları ilk defa görüyorum.
İki tane.
Bunlar ne çıngıraklı herhalde. Mısır yılanı. Her ülkenin de yılanı olmaz ya.
Böyle.
İlk defa görüyorum. Ay telefonu bayağı bir boşaltmam lazım.
Ha, iki tane şurada bir kafa daha var. Üç tane şurada bir kafa daha var. Ay çok korkuyorum gel.
Bebeği mi var kız, onun ince kafası mı var?
Hepsinin şeyi uzun ama.
Altında da var. Dolanmış.
Hadi bakalım. Hayvanat bahçesini gezdik. Çok teşekkür ederim Zeynep.
Evet.
Ne demek her zaman. Siz de beni İstanbul'a getirirsiniz.
Tabii ki her zaman. Konağa gidip bomba yiyeceğiz. Yasak ne bileyim.
Düşersin. Bak düş, gördün mü? Düşüyor.
Düşmüyordum.
Gördün mü?
Anne bebek var.
Şuranın üstüne bak.
Sadece Zeynep'i bulamıyorum.
Anne bak böcek.
Çıp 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 çıp. Aslanın bir açsa var ya.
Boncuk günah ya.
Bak şurası çok bol.
Hep.
Aslanın bir açsa var ya.
Bana bak.
Ay geçen sefer
Nikah sarayı ne yapacağız orada?